Merhaba gazozsuz kalamayanlar, Gazozcu TV'den selamlar. ETS 2 Multiplayer Promos'tayız arkadaşlar. Kirkenes madendeyiz. Biliyorsunuz bir önceki bölümde inmiştik. Adam da kameraya girdi abi. Bayağı çek beni der gibi girdi kameraya. Neyse gidiyor o da. Şimdi bugün madenden eve doğru gideceğiz. Madenden çıkışı yapacağız. Boruları indirdik gördüğünüz üzere. Şu an madene yakınım. Maden burada. Ben de buradayım. Bir önceki bölümü üst tarafta bitirmiştik. Ama şimdi girdiğimde üst tarafta baktım açılmış diyeceğim. Abi oha be. Az önce şuradaydım. Bak ciddiyim, buradaydım abi. Şuraya indim. Hani 5 dakika sürmedi. Kamerayı vesaire ayarlayayım dedim. Ve trafik bu hale gelmiş. Ben de dedim ki bura boş dedim. Hadi aşağıdan çıkalım falan dedim. Yani dolmuş. Yine sıkıntıya gireceğiz. Yine sıkıntıya gireceğiz. Yine kafayı yiyeceğiz. Yine çıldıracağız. Yani yapacak bir şey yok. Kirkenes burası. Araç falan zaten bir önceki bölümle aynı. Çalıştıralım abi. Yola çıkmadan şunu hatırlatayım. Çift dorseyle madene girmemi istiyorsunuz. Hatta üçlü dorseyle istiyorsunuz ama üçlü dorseyle girmeyeceğim abi. Fakat çift dorseyle madene gireceğim. Artık yetti abi. Hani burama kadar geldi. Tabii siz nereye kadar geldiğini görmüyorsunuz şu an. Ama oraya kadar geldi, emin olabilirsiniz. Nereye geldi acaba? <laughs> Neyse, yanlış anlaşılmalara sebep olacağız. Madene çift dorseyle gireceğim. Evet, yeminimi bozdum ama nasıl gireceğim abi? Bu videoya 3000 beğeni gelirse çift dorseyle madene gireceğiz. Neden 3000 beğeni diyorum? Çünkü küfür yeme, ban yeme riskimiz var. Ne olur ne olmaz. Hani çift dorse madende daha önce hiç sürmedim. Nasıl olacak ben de bilmiyorum. Milletin anasını da ağlatabiliriz. Hiçbir fikrim yok. Onun için 3000 beğeni geldiği zaman çift dorseyle madene gireceğim. İsteyenler like'lara abanabilir. Hemen bir de şunu hatırlatayım. Videoları izleyen ama abone olmayan bir kitle var. Onlara sesleniyorum. Lütfen abone olun. Abone sayımız artsın. Daha iyi yerlere gelelim hep birlikte. Şu telsizi de kapatayım. Aa ne güzel lan. İkinci de kapattım ha. Ben normalde böyle video dışı telsizi kapatmak için 40 kere abi buralara bir yerlere basıyorum böyle ama bugün ikinci de kapattık. Güzel oldu. Yola çıkalım abi. İmdatımı salayım. Biri aldım. Haydi bismillah. Araç zaten boş. Akıp gideceğiz. Sunucuda girerken ben 900 kişi vardı. Yani normalde bu saatlerde 1600-1700 kişi oluyor. Ama büyük ihtimal ile sunucu bir çökmüş gelmiş. O yüzden dolayı da insanlar yeni yeni giriyor diye düşünüyorum. Şöyle bekleyelim. Evet, üçlü dorse gidiyor. Ha, biz bunu almayacağız. Biz çiftlisini alacağız. Deyip bir hafta sonra üçlü dorseyle giriyor falan değil mi? Ama neyse, bir çiftliyle girelim. Onun durumuna bir bakalım. Olmadı üçlüyle de gireriz yine. Ya siz istediniz, ben de en son yapayım dedim ama 3000 beğeni şartım var. Artık benim de bir şartım olsun yani. Sıkıntıya gireceğiz çünkü. Ban falan yeriz. Ne olur ne olmaz. Bandan ziyade hani küfür yeme riskimiz çok. Hani bizim sövdüğümüz gibi bize de sövecekler. Öyle bir sıkıntı olacak. Abi hadi ben bir gideyim daha. Hadi bir gideyim be. Alttaki benim yani. Bana yol vermeniz lazım.
Ben bir gideyim şu F11'imi kapatayım abi. Şöyle rahat rahat çıkalım gidelim. Ya karşıdan oyun pas gelsin, onu görmeyelim falan. O şekilde gidelim yani, ne yapalım. Tam da denk gelmiş, adamın lastiğini övmüşüz. Baya baya yazdığınız onda gördüm yani, sıkıntı yok. Evet, lobetçi çıkamamış buradan. Benim olaya dönmüş. Ben de lobette buradan çıkamamıştım açıkçası. Sıkıntı abi, bak şu altı vuruyor. Öyle bir problem var. Dayı çıkamayacaksın oradan yani. Çok zor. Lobet işinin ilmini bilmek lazım. Onu da ben bilmiyorum. Kaldığına göre sen de bilmiyorsun. Yani ne yapacağız bilmiyorum ya. Evet, Skoda aradan kaynak yapıyor. En iyisi abi. Kızmıyorum hani. Ben Skoda olayım, ben de öyle basar giderim abi. Neden gitmesin ki adam? Ben şimdi gideceğim, buradan çıkarım da sağa dönemem ki abi. Genişten almam lazım. Evet, adam iyi adammış, gitti abi. Biz de yolumuza devam edelim. Boruyu teslim ettik madene. Çıkıyoruz bakayım. Maden aldın mı boruyu? He? Aldın mı? Eyvallah. Eyvallah, vurdum sana. Sağdaki şeyden korktum. Dafa ben hala alışamamışım, onu fark ettim. Adam korna <laughs> çalıyor, adama vurduk ya. Yürü hocam yürü. Sen şey yap, tanıyorsan eğer videonun altına IBAN at, ben öderim. Aynanı aldık. Alta IBAN'ı yazıyorsun abi, ben o ayna paranı ödeyeceğim sana şimdi. Şimdi dolandırıcılar çıkacak değil mi? O bendim falan. Bir sürü yorum gelecek. Abi o bendim çarptığın. Halbuki o değil değil mi? İlginç. Evet, 5 dakika önce bomboş olan yer şu anda bu durumda ve biz de bekliyoruz. Problem ne abi? Problem şunun öküz olması. Yani şu da gerizekalı, bu da gerizekalı. Adam gitmeden sen oraya kafayı niye sokuyorsun? Belki gitmeyecek abi. Belki burada oturma eylemi yapacak. Yani nereden biliyorsun ki? Hadi hocam, hadi hadi hadi. Bas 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 bas. Devam et. Dön dayıcım sen de. Bak sen de giriyorsun. Hata. Ta şurada beklemeniz lazım yani. O adam arkasını içeri alırsa senin gitmen gerekiyor. İşte gel de anlat yani. Kime anlatıyorsun ki? Bak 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 bak. Takacak lan nerede? Ama takmadı. Helal olsun lan. Ana böyle de etti bizi, hadi bak. Dayıcığım artık bir gelmeseniz mi? Hani burası da tıkanabilir. Gerçi arkamda da kimse yokmuş. Tribe girmenin de bir anlamı yok da. Evet, Türk bir arkadaşımız geliyor. Vay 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 vay, ne güzel dönüyorsun be diyeceğim de dönmüyorsun. Yalan onlar. Kime maşallah dediysem nazar değiyor çünkü. Eyvallah. Evet, ne yapıyorsun hocam? Arkadaşım ne yapıyorsun, dönsene. Hayvan taşıyor bak. Kendi arkadaşlarını taşıyor arkada. Hani zaten şu yazıyı gördüyseniz kaçacaksınız abi. Ama ne güzel lan, arkadaşlarını da arkaya almış. Beraber gezi yapıyorlar. Ne güzel bir gezi ya. Vallahi helal olsun size ya. Bak geçişe bak, geçişe. Hadi bir gitsek mi artık? Hani Skoda çok haklısın da. Gidemiyoruz ya. Gidemiyoruz. Bak hayvanın biri geliyor. <laughs> Yine sığır geliyor. Sığır. Öyle kalırsın mal gibi. Ya kılcal damarlarını Neden böyle bir dorse almak zorundasın ve neden gittin ki? Hani az daha sövseydim niye gittin ki? İyiydi böyle. Adam şaka maka gitti lan. Hayret, ilk defa böylesini görüyorum. Evet gazozcular, video keyfinizi kısa süreliğine bölmek zorundayım. Sizlere güzel videolar çeken ve emek veren bir kanalı önermek istiyorum. Erol Kurt'un kanalındayız. Erol abimizin kanalındayız. Kendisi ETS 2 başta olmak üzere araç temalı simülasyon oyunlarını kendi kanalında oynuyor ve güzel de videoları var açıkçası. Aynı bizim yaptığımız gibi o da G29 direksiyon setiyle oynuyor ve kamera açısının gerçekten muhteşem olduğunu söylemeliyim. Videolarında oldukça kaliteli olduğunu buradan görebiliyorsunuz. Güzel bir kanal, kesinlikle abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Siz de Erol abimizin bu güzel muhabbetine ortak olun. Erol Kurt kanalını hem videonun açıklama kısmında hem de videonun sonunda görebileceksiniz. Kesinlikle gidip bir göz atmayı, bir şans vermeyi ihmal etmeyin. Hadi videoya devam edelim. Hadi yapıştıralım. Bas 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 bas. Kaçan kurtulur buradan. Hadi bak. O nasıl tümsek be, çarpıldık. Düt. Bence de düt. Ben de öyle düşünüyorum. Allah sizin treninizi de kahretsin, tamam mı? Sanki makinistler anasını satayım. Giden tren simulator oynayın lan. Burada tren taşımanın ne zevki var abi, ben anlayamıyorum ya. Dedi ve 2 hafta sonra tren taşıdı değil mi? Yani olabiliyor abi, istiyorsunuz, ben ne yapayım? Bu burada ölmüş. Ben bunu bir geçeyim. Fırsat bu fırsat. Vallahi geçtik, güzel, sıkıntı yok. Evet, buraların tıkanmaması da ayrı bir şaşkınlık uğratıyor bende. Güzel, şimdilik bir sıkıntı yok. Öndeki de aktı gitti maşallah. Biz de yapıştırıyoruz. Araba zaten boş. Kafa rahat abi, yükü indirmişiz. Yani yükü indirmiş tırcıdan mutlu insan yoktur. Hayret fazla sakin yani, kafamıza bir şey falan düşmez umarım. Korkuyorum, gökten tır yağmaya başlıyor değil mi birazdan? Yani ne dediysek bir şey oluyor abi, ne dediysek bir şey oluyor. Yorumlar geliyor, çok gülüyorum gerçekten ya. Ne diyor gazozcu, işte şey diyor, iyi bir yolculuk olur umarım diyor. 5 dakika sonra çift dorseller, 61 tonlular. Hepsi sıkıntı. Sen ne yapıyorsun hocam? 20'a düşmüş bu, çıkmaya çalışıyor. Ha, oradan çıkamazsın ama gene de sen bilirsin. Çalış, çabala. Neydi bizim mottomuz? Azimle sıçan duvarı delermiş. Evet. Ben deldim, onun için biliyorum yani. Kesinlikle deldim ben zaten. Hadi dayıcım. Hadi gülüm. Hadi bebişim. Aşkı Tom. Abi o kadar değil. Eyvallah eyvallah. Yürü arkadaşım.
Allah'ım bu da laglı gidiyor. Bana girecek bunlar bir gün ama ne zaman girecek ya? Herkes zaten bana giriyor. Üstümde girilir falan mı yazıyor bilmiyorum ki. O değil, izleyenler de bana giriyor. Oyunda görüyor adam, selam vermiyor, önüme kırıyor. Bak geçen video gördük ya, geçen değil bir önceki video. Adam direkt üstüme sürüyor yani. Böyle olmaz ya. Gerçi Türk psikolojisi, tanıdık gördüğünde üstüne sürüp sonra çarp ölsün falan. Ama tuhaf. Sen ne yapıyorsun la orada? Neyse özel işler yapıyordur abi, gizlenmiş oraya. Niye her şeyi sorguluyorsun gazozcu? Adamın özel işi var yani. Orada dikiş nakış yapıyor adam. Bu bizi hiç alakadar etmez. Dönüp izlesek mi lan? Gizli kamera gibi gitsek falan böyle. Adam orada fake truck yapmış. Fake truck değil mi? Fake maden. <laughs> Yani aklımıza neler geliyor be. Gidip çekseydik keşke. Video daha fazla izle. Türk arkadaşmış bu. Allah'tan geçirmedik ona. Benim doğrusu onu bir tokatlayacak gibiydi ama tokatlamadı. Yani gidip adam izleseydik iyiydi ha. Video yalnız başka platformlarda yayınlanırdı. Skoda ne yapıyorsun Skoda? Skoda ne yapıyorsun? Skoda'sın sen. Şahin değilsin ya. Ne yapıyorsun? Adam önümde yanladı gidiyor. Allah'ım cool'luğa bak. Yanladı gidiyor. Kanka ben buradan geçmeyeyim seni. Çok ayıp olur. Hani beni böyle geçseler lastik bir con bırakmam. Alayına <laughs> söverim yani. Sen de geçmeyeyim onun için. Lobetçi hadi lobetçi. Lobetçi yapabilirsin diye düşünüyorum da yapmanı kimse beklemeyecek burada. Evet gittin. Bugün herkes gidiyor lan. Aa, bir şeyleri değiştirdik mi acaba? Yani küfretmem falan mı işe yaradı? <laughs> Ne oldu bilmiyorum. Şey oluyor böyle, her Kirkenes videosunu bitirdiğimde kavgadan çıkmış gibi hissediyorum kendim. Böyle terler falan böyle. Üf. Ölüyorum ama bu video öyle olmayacak gibi. Arkadaşım çok geldin yani, ben ne yapayım? Birazcık dorsem sana girdi ama. Azıcık geride bekleyelim keşke. O ne abi? Wow! Eski kasa DAF. Eyvallah. Kornayı yakanlar var. Yak kornayı yak. Yapıştıralım abi. Düt.
Gene öndekine girmeyelim. Alıştık girmeye ama bu sefer girmeyelim. Bir farklılık olsun. Ne var abi burada? Sıkıntı yok. Bak bir sonraki bölüm işte 3000 beğeni gelirse bunu kullanacağız ama bunun arkası 2 dingil olanını alacağız. Bu şekilde gireceğiz madene. Ne olacak bilmiyorum. İyi mi yapıyoruz, kötü mü yapıyoruz? Hiçbir fikrim yok ama 3000 beğeni şart, bilginiz olsun. Yapıştır abi. Dafa da bir alışamadım. Arabayı yola sığdıramıyorum ya. Abi şuraya neden herkes vuruyor? Peki benim hayatımda hiç oraya vurmamam. Kaç puan abi? Hiçbir sefer vurmadım oraya. Şimdi vurayım mı? Ne var abi orada? Ha, şuna vuruyorlar. Evet vurdum. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun, vurdum. Dafla vururum zaten. Alışamadım. Çok geniş geliyor bu araba bana. Uy uy uy. Mana bak mana. Eyvallah. Ne güzel yapmış lan. Çok gerçekçi duruyor araba. Benim Euro 6'ya benziyor aynı. O da eski man. Euro 6 olmayan man. Ve güzel. Bu arkadaş neden her yere vuruyor? Boş mu onun önü? Boş. Tamam. Kendi kendini imha etmiş o. Şöyle seninle bir geçeyim hocam. Şu farları da kapatayım. Boşa niye yanıyor ki farlar? Yapıştıralım. Evet çok sakin çıkıyoruz. Allah bozmasın. <laughs> Araç da boş zaten. Rahat abi. Kebap. Eyvallah. Akıyoruz be. Ufaktan kaya kaya virajı hallettik. Döndük ya, gerisi önemli değil. Dayı ortalayıp ne geliyorsun? Allah Allah, sağda <laughs> var sanki, ortadan geliyor koyup. Bak şu adam ne güzel geliyor ya. Bak şu da ne güzel geliyor. Helal olsun lan size. Premium. Eyvallah. Sıfır geçtik adama da, Türkmüş o da.
Hop yavaş abi. Geliyorum la geri la, sakin ol la. Balatam bir şey olmasın diye ani fren yapmadım. Gel dayıoğlu. Eyvallah eyvallah eyvallah. Kim la bu acaba? Oyun pas mı gene? Yok değil. Onun range testine benzettim de. Eyvallah. Daha var mı gelecek? Sen de gel. Evet dönemedi bu da. Ha, olabilir. Ben de Lobet'te dönememiştim. Yargılamıyorum ama. Abi bu ne b***tan bir tır ya. Herkesin kendi zevki ama bu tamamen zevksizlik yani. Renge bak, tıra bak, lastiklerin yazısına bak. Taktım ben bu ara lastik yazı olayını ama. Bir de şu dorse için neden 8x4 kullanırsın ki yani? Onu anlamıyorum. Bak şu tır ne kadar güzel, sade ve şık. Ve sıfır döndü. Yani çarpsaydı diyecektim gene şom ağzımı açtım diye de sıfır döndü. Abi bu ne böyle, tır dorseden büyük. Çok tuhaf olmuş. İlginç bir tasarım. Sen de geç hocam, ondan sonra ben geçeyim. Yani biz de insanız değil mi? Dön dön, o kadar genişten almıyor ama döndü. Gene olduk iyi mi? Neyse ben gideyim. Sen nereden çıktın lan? Gel gel. Ya daha gelme işte. Siz de yol verdik, otoban istiyorsunuz anasını satayım ya. Gelme gelme. Oo. Ben nasıl geçeceğim? Sana düğüt. Zaten çift dorse almışsın, hiç saygım yok abi. Bak yolun burasına kadar ben gelmişim. Yani %90'ını tamamlamamışım. %10'luk kısım onda, o geri gidecek. Beni hiç alakadar etmez. Beklerim, çift dorse almış abi, hiç saygım yok. Tek dorse alsaydı cidden geri geri giderdim. Gerçi çift dorse kullanınca bize de aynı politika uygulayacaklar değil mi? Ah be, yandık lan çift dorse kullanırsak. Harbi yandık ha. Sağ taraf ne alemde hiçbir bilgim yok. İyi güzel döndük buradan, sıkıntısız. Yapıştıralım abi. Eve ne güzel gidiyoruz bugün ya. Düt. Evet bir arkadaş da dereden gidiyor. Derelerden tepelerden açtım da geldim. Oh! Sıkıntısız gidiyoruz değil mi eve? Kesinlikle sıkıntısız ya. Yol boş olsa bile sorun yaşıyoruz derken zaten yol dolu. Ama buraya kadar süper geldik. Evet. Şu ne abi? Burada Skoda ne? Gizliyor musunuz adamı? Ana adam buraya gizlemişler lan. Adam kamufle olmuş orada. Acaba o da fake Skoda mı yani? Kimse görmesin diye mi yapmışlar? Bilmiyorum artık. Maden yolunda garip olaylar dönüyor ha, ben diyeyim. Açık açık söyleyeyim, var beyler yani bilginiz olsun. Maden yolunda var. İnşallah bizde s**mezler yani. S**lerse sıkıntı. Evet yine olaya bir el atalım. Trafiğin kaynağı neresi abi? Burası. Evet kaynak bu arkadaş. Ama bu arkadaşın hiçbir suçu yok. Çünkü asıl gerizekalı kaynağımız bu. Çünkü önünü sokmuş, sokamamış, dışarıda kalmış. Evet bu arkadaş bir şekilde geçmeye çalışıyor. Şu da fazla gelmiş ama çok sağa yanaşmış. Muhteşemsin abi. Bu da Goodyear yapmış. İki Goodyear ne güzel lan. Biz de bir ara Goodyear yapalım ya. Güzel olur. Çok seviyorum var ya şu Goodyear tırlarını. Evet bu arkadaş geçti. Tamam ilerliyoruz. Sıkıntı yok. Yalnız öndeki fake Skoda sorun çıkarmazsa tabii ki ilerleyeceğiz. Gelmezsen gelme. Gelmezsen gelme. Ocağıma incir diktin, gelmezsen gelme. Gitti la ana, harbiden de gelmeyecekmiş ha. Vallahi gitti abi. Hadi bakalım devam.
Nereye yok oldu abi bunlar? Abo komple gitmişler ha. Gerçi sadece adam gitmiş. Bizim bir Skoda kalmış da ara o kadar açılmış ki. Yani çıldırırsın. Böyle bir olay yok ya. Şu önümde Skoda gitmesine o kadar böyle tedirgin oluyorum ki abi. Şeye bakıyorum, gözüm hep yükseklere bakıyor. Yani önde tır durmuşum falan diye. Skoda bir duruyor zart diye şok oluyorum, korkuyorum falan. Problem bu arada Skoda güzel gitti ha. Helal olsun. Vallahi adamın önüne geçti yani. Tebrik ederim. Evet şu sığır gidiyor. Allah'ım biz de sığır olacağız da. 3000 beğeni gelirse yandık. Konuşuyorduk şimdi. Sıkıntıya geldik ya. Vay anasını arkadaş. Yeminimizi bozacağız ha. Evet Goodyear'lar geldi. Çok tatlı değil mi abi şu ikisi? Vallahi çok sevdim ha. Bir ara ben de Goodyear'la gireceğim. Abi salın adamı be. Dayı korna basmana gerek yok ya. Azıcık sağ yapıp gelsen geçeceksin yani. Birazcık beynimi kullansak acaba? Gerçi yoksa nasıl kullanacaksın ki? Dorsen zaten kurtarmış. Bak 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 geri zekalıya bak bak. Taşıdığın dozeri var ya, alayım senin ne sokayım. Orada da 20 katlı gökdelen dikeyim. Kodum nasıl bir salaksın ya. Bak la, keyfi yol kapatıyor. Şu kırmızıda hiçbir suç yok ha. Çinli ama ilk defa suçsuz. Bu nereli abi? Bu nereli bilmiyorum ama bilenler yazsın abi. Bu nereli bu? Bu soktuğum nereli ya? Bu geri zekalı nereli? Adam boşu boşuna sıkıntıya sokuyor ya. Şuna bak. Yani şu kırmızı olan Çinli ve ilk defa haklı abi. İlk defa haklı. Helal olsun sana. Evet işte boşu boşuna da yol bu şekilde tıkanıyor arkadaşlar. Hani şu tarz geri zekalılar yüzünden boşu boşuna yol tıkanıyor. Hayır bari az daha soldan falan gitseydin de şu sağdan yapıştırıp gitseydim ben ya. Gerçi gidemem, adamın dorse de yamuldu da. Abi neyin peşindesin sen? Sen neyin peşindesin ya? O ne lan? Reisim. Adam kral ya. Kral hareketti bu arada ama ne yaptı o? İçinden falan geçecekti. Yok oldu evet. Çıldırırsın ya abi. Saçmalığa bak. İmdatı ben çekeyim. Bu şey olayına döndü aynı. Köprüde keçi inadı diye bir muhabbet vardı. Aynısı oldu resmen. Şuna bak. Adamlar inatlaşıyor abi. Ne dersin ki? Yani gerçi bu inatlaşmıyor. Bunda suç yok. Mal olan bu. Şunun tipe bak. Şimdi zaten bayan şoför falan olayına girmeyeceğim. O farklı bir olay. Yani oyunda rastgele geliyor da. Hani zaten öyle saçma bir cinsiyetçiliğe girmenin anlamı yok. Yani bu erkek bayan olayı değil de abi. Tamamen geri zekalılık. Yani bu beyin yoksunluğu, hani beynin olmaması veya beynin evde unutulması gibi durumlarda meydana gelen bir olay bu. Hani biyolojik olarak baktığımızda bu arkadaş beynini takmayı unutmuş. Hani bu şeyden de tehlikeli. Bu maske takmayı unutanlardan daha tehlikeli beyin takmayı unutmak. Yani ne demişler? Asıl virüs cehalettir abi. He, saçma sapan bir şey yani bu. Ve şunu da anlamıyorum. Burada neden admin yok? Yani adminin görevi burayı açmak değil mi? Galiba değil. Öyle Yatmak abi adminin görevi. Oturup izliyor falan değil mi? Çekirdek çitliyor burada. Öyle saçma sapan bir olay yani. Bak bura kapandı abi. Buranın yüzünden ta nereye kadar kuyruk oluştu. Bak bak hala gidiyor. Bak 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 bak. Bak bak şuraya bak ya. Şuraya bak. Şuraya bak. Bak şuraya kadar kuyruk var. Şimdi burada gelecek abi. Sonra şu dönüş tıkanacak. Sonra buraya gelenler o dönüşten geçemeyecek gibi saçma sapan olaylar. Hani her zaman soruyorduk ya trafiğin kaynağı ne diye. Bu sefer kaynak direkt önümüzde abi. Kaynak o geri zekalıydı ve gitmiş. İnşallah ban yemiştir. İnşallah ümit ediyorum. Çinli kardeşim. Haklısın. Gel reis gel. Vallahi Allah sabır versin sana ya. Büyük sıkıntı yaşadı adam. Ben bir geçeyim abi, yapıştırayım. Öf, nelerle uğraşıyoruz ya. Gördünüz abi olayı. Trafiğin kaynağını gördünüz. Adam köprüde inatlaştı resmen. Hani geçse geçer abi, sıkıntısı da yok. Ama adamın işi bu abi. Hani sabah 8 akşam 6 girip Kirkenes yol tıkıyor. Kornalar bana mı çalmıyor yoksa öndekine mi küfür ediyorlar? Bilmiyorum, olsun. Selamlar hepinize. Selamlar. Selamlar. Evet, öndekine sövüyorlar galiba. Benimle hiçbir alakası yok. Ama ben olsun gene de çalayım kornamı. Sonra selam almadı olayı vesaire olmasın. Araba niye bayıldı la? Yüklü gibi hissediyor kendini. Arabanın da psikolojisi bozuldu. Araba indirdik boruyu ha. Teslim ettik. Kendine gel. Dafçım kendine gel. Araba ne küfür ediyordur bana değil mi? Bu ne güzel garajda duruyordu abi. Almanya otobanlarında çalışıyordu bu araba. Aldık bunu Kirkenes'e getirdik ama DAF istediler. Ben ne yapayım ya? Gazozcular DAF istedi araba. Ha, buna saygı duymak zorundasın. Yoksa işin kötü. Evet çıkıyoruz yani. Az kaldı eve. Eve bir gidelim. Bakalım evde gene bir sıkıntı var mı? Bizim hanım acaba yine birilerini çağırıyor mu? O eve giden bizim arkadaş yazmış. Bir önceki Kirkenes videolarını izleyenler bilir. Bir önceki değil gerçi. 2-3 video öncesiydi. O bizim eve giden var yani bizim önümüzden böyle. O yazmış. Abi yengeyle çay içmekti işte amacım. Yanlış anlamışsın falan diye de. Abi ben evde yokken yani girip çay içmek de ne bileyim yani. Sıkıntı oluyor. Ben yokken eve gelmeyin beyler ha. Yanlış anlaşılır hani. Sıkıntı olmasın. Koltuğumun altında levye var hani biliyor musun? Sorun falan çıkarsa şey yapmayalım yani. Yanlış anlamayın, levye var diye söylüyorum. Diye tehdit ediyor burada değil mi? Saçma sapan. <laughs> Evet ben girmeyeceğim oraya. Girersem orada tıkanır. Şu dayının geçmesi lazım. Geç dayı. Geç. Davetiye bekleme. Geç. Hocam adresine postalama mı yapayım? Geç hadi. Ha şöyle devam et ya. Sen de devam et hocam. O nasıl bir dorse la öyle? İlk defa görüyorum bu arada. Evet biz de gidelim. Adam zorla davet bekliyor ya.
Evet, sığırın bir tanesi giriyor. Tren arkadaşımız. Vallahi beni hiç alakadar etmez. Ben çıktım mı çıktım abi. Allah o yoldakilere sabır versin. Mercedes'in güzelliğine bak. Orta kabin ne güzel. Tatlı tatlı abi. Çok ufak da bir modifiyesi var. Sevdiğim tarzda. Dorsesi de güzel. Yani şöyle tırlar neden göremiyoruz ya? Yani şöyle tırlar görüyoruz. Şuna bak. Daha takaydın ışık ya. Az olmuş o. Daha fazla taksaydın. Neyse, Allah'tan tek dorse yani. Ona şükredelim. Arkadaş sağa döndü. Hayırdır? Neyse, kendi tercihi de bir şüphelendim yani. Sola dönecek gibi gidiyordu. Bir anda sağa döndü. Arkada beni mi gördü? Ne yaptı bilmiyorum. Yani benim eve tırlar gidiyor artık, korkuyorum. Bir sıkıntı olacak gibi. Ben seni bir geçmeyeyim. Geçmeyeyim. Yok bir şey lan, yok bir şey. Abo. Allah Allah, sanki adamın canını aldık ya. Az sakin olacaksın. Gaz kes. Ne bileyim, çok azıcık fren yap. Gerçi yaptı herhalde freni. Bir kaydı o da. O kadar da değil yani. Sakin ol. Hani bana ne yaptılar? O kadar korna çalmadım. Bir Calais Duisburg videomuz vardı. O da şu an sağ üstte karttan çıktı. O günden beri pek giresim yok Calais Duisburg ama bilmiyorum, isterseniz Calais Duisburg'da çekeriz yani. Mahvettiler beni orada ya. Sen ne yapıyorsun? Abi iyi misin? Abo, o nasıl bir dönüş? Profesyonel abi adam. Ben hiçbir şey demiyorum. Dönüşe bak. Sorsam bir de bizde geri vites yok der lan, delikanlılık olsun diye. Alası var. O ne öyle? Evet, bizim evin önünde gene tırlar var mı? Bakalım. Eyvallah. Vallahi tırlar bizim evin önünden mi geliyor? Bilemiyorum artık. Bak şunda bir iş var. Üstüme falan da kırdı. Bir canıma kastetti gibi. Onda bir iş var abi.
İyi, sıkıntı yok. Vallahi temiz. Ama o gidenden şüphelendim ben. Benim evden çıktı herhalde. Bilmiyorum artık. Neyse bir şekilde bakacağız. Arkadaşlar şey yapın ya, gelin evin önünde bekleyin abi, cidden bak. Gelin bekleyin, hani bu işi hep birlikte halledelim. Biri falan gelirse yabancı, özellikle Çinlilerden korkuyorum abi. Ha, bizim karının Çinlilere bir merakı var. Ha, gelirse falan indirin hani Çinlileri ya. Şey yapmayalım yani. Evet, bir tır geldi. O ne ayak abi? Aa, gitti lan. Geldi ve gitti. Bugün herkes gidiyor. Çok ilginç. Evet dostlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Birazdan video bitiminde katıl butonundan Gazozcu TV'ye destek veren arkadaşların isimlerini göreceksiniz. O şekilde bir olay yapalım dedik. İsteyenler vardı çünkü katıl butonu alanlar. O şekilde onların ismini de göreceksiniz. Katıl butonu alan herkese teşekkür ederim. İmkanı olamayıp almayan ama yine de videolar izleyen, destekleyen diğer arkadaşlara da teşekkür ederim. Kesinlikle zaten zorunlu bir olay değil o katıl butonu ama alan arkadaşlar da hepimiz için alıyorlar. Yani o destekler hepimize gidiyor. Ben burada kaliteyi daha da arttırmanın peşindeyim. Daha iyi bir mikrofon olsun, daha iyi bir işlemciyle hani kasmayan bir oyun deneyimi yaşatmak olsun. Bir dünya böyle amacım var abi. Bunlar için de hani ufak destekler güzel oluyor. Herkes en üst paket almak zorunda değil. 5 liralık bile alsanız abi yetecektir. Hani sıkıntı yok. Onların isimlerini göreceksiniz. Bu videoda böyle yapalım dedik. Diğer videolarda da yine eklenecektir. Arkadaşlar buraya yanaştı abi. Yine güzel yanaşanlardan bir tanesi. Buraya harbi güzel yanaşılıyor. Geçen bizim Discord'daki bir arkadaş da yanaşmıştı. Bu da Romanyalı bir arkadaşmış. Güzel abi, sıkıntı yok. En azından lastik olayı <laughs> güzel yani, sorunsuz. Benim dediğim gibi yapmış lastik yazılarını. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Video beğenmeyi, yorum yapmayı ve Gazozcu TV'ye kesinlikle abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video beğenmeyi... Ay, aynı yere dönüyor lan olay. Abi döngüye girdim, çıkamayacağım. Neyse, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Gazozsuz kalmayın.